Herkese merhaba sevgili dostlar. Nil T V ekranlarında yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Çok mu Konuştum isimli programımızın beşinci bölümünü çekeceğiz bugün sizlerle birlikte. Ama bugün çok dağılmayacağız. Konumuz öz olacak ama kişiler ve karakterler ve tabii ki yerler değişecek. Ama bugün sizinle birlikte konuşacağımız konunun direkt ismini söyleyeyim. Bugün aşkı konuşacağız ama aşkın en aşk halini konuşacağız. Bu sloganı ben uydurdum. Severseniz sevmezsiniz, mantıklı bulursunuz bulmazsınız bilmiyorum ama ben çok mantıklı buldum. Hatta hikayeleri dinlediğinizde eminim ki sizler de hak vereceksiniz. Çünkü aşkın çok farklı halleri vardır ve bugünkü sohbet konumuzun ismi aşkın en aşk hali olacaktır. Şimdi bu aşk konusunu konuşmak için gelin biraz ülke sınırlarımızın dışına çıkalım. Yani kelimelerle yapacağımız yolcuyu, yolculuğu ilk olarak Meksika'ya çevirelim. Meksika çok enteresan bir yer. Bilmiyorum hiç e, gittiniz mi, o bölgeyi gördünüz mü ama hatta bugün Amerika'da e, olan bir eyalet var. Kaliforniya diye bir eyalet var. Bu Kaliforniya aslına bakarsanız yani bin sekiz yüz kırk sekiz yılına kadar Meksika topraklarında yer alan bir coğrafyaydı. Resmi olarak anlaşmalarla birlikte bin sekiz yüz elli yılında e, tamamen resmi olarak e, Kaliforniya eyaleti Amerika'ya bağlandı. Hatta hala Kaliforniya'da bir bayrak vardır. Bir ayı vardır. Ayının üst kısmında bir tane kırmızı bir yıldız vardır ve altında da şöyle bir cümle vardır. Kaliforniya Cumhuriyeti. Yani bin dokuz yüz, bin sekiz yüz kırk sekiz yılına kadar Kaliforniya aslında bakarsanız Meksika'ya bağlı olan bir coğrafyaydı. Bugünkü Ee, hani sohbet konumuzu e, dediğim gibi Meksika ile başlatacağız. Meksika dediğimiz zaman da akla gelen ilk isimlerden bir tanesi, tabii ki aşk üzerine baktığınız zaman akla gelen ilk isimlerden bir tanesi zannediyorum ki Frida Kahlo olacak. Yani yedi Temmuz bin dokuz yüz on tarihinde literatür değil, kendi söylediğine göre e, Temmuz bin dokuz yüz on tarihinde doğum tarihini belirler. Neden derseniz eğer, bu modern ve özgür Meksika'nın e, tabiri caizse kurulduğu tarihi olarak adlandırır. O yüzden de bu tarihi doğum tarihi olarak belirlemiştir Frida Kahlo. Ama çok güzel bir hayata doğmaz Frida. Doğduğu dönemden sonra çocukluk evresinde çocuk felci hastalığı geçirir ve bu hastalıktan dolayı da çok uzun bir süre yatalak olarak tedavi görür. Hatta yatmaktan, hayatının genel anlamına baktığınız zaman yatmaktan o kadar sıkılır ki öldüğünde gömülmek dahi istemez. Çünkü yaşadığım hayatı zaten hep yatarak geçirdim der. Neyse, konumuza dönersek eğer Frida Kahlo doğduktan sonra çocuk felci geçirir ve bir ayağı kısa kalır. Hatta o kısalığı kapatmak için dikkat ederseniz eğer Frida'nın e, fotoğraflarına hep bileklerine kadar uzun etek giydiğini görürsünüz. Çocuk felcini atlatma dönemine, yani tedavinin e, başarıyla sonuçlanma dönemine yaklaştığında artık hareketlenen Frida Kahlo resime merak verir. Zaten biliyorsunuz ki Meksika'nın önemli ressamlarından, dünya çapında bilinen ressamlarından bir tanesidir. Ama acı bir hayatı vardır. Dolayısıyla da acı bir aşk hikayesi vardır. Hikaye de bir resim sergisinde başlar. Hastalığının iyileşme döneminde Diego ismindeki Meksikalı bir ressamın sergisine katılır. Orada güzel tablolar, güzel eserler görmeyi beklerken Frida Diego'yu görür ve Diego'ya aşık olur. Diego çok <laughs> enteresan bir karakter. Yani kimse yanlış anlamasın, fiziksel bir şeye girmiyorum ama hani kilolu, işte kısa boylu, ukala, kendini beğenmiş bir insandır aslına bakarsanız Diego. Ama bir o kadar da sosyal ve kadınların da yoğun şekilde ilgisini çeken bir ressamdır Diego. Namı Meksika sınırına yayılmamıştır daha o dönemde. Meksika içerisinde bilinen bir ressam olarak geçer. Frida Diego'ya, Diego Frida'ya görür görmez aşık olur. Ama Diego o dönemlerde evlidir. Evliliği zaten biter. Evliliği bittikten sonra da Frida ile olan ilişkisi başlar Diego'nun. Ama bu ilişki ne yazık ki Frida için tam bir acı, tam bir e, ıstırap olarak yaşar. Hatta Frida der ki seni sevmeye başladığım günden bu yana acı çeken bir yüreğim vardır der. Yaşadığı aşkı anlatmak için. Ama dedik ya Frida, e, Diego özür dilerim, çok yakışıklı bir insan değil ama çekici bir insandır. Dolayısıyla Frida ile Diego'nun ilişkisinde Diego defalarca kez Frida'yı aldatmıştır. Ve ne yazık ki bu ihanetlerden bir tanesi de Frida'nın ablası Cristina ile yaşanır. Frida sokakta kalan ablasına acır, onu evine alır, yani onu sahiplenir ama Diego ile Cristina arasında bir aşk yaşanmasına engel olamaz. Bu yasak aşk gün yüzüne çıktığında ise Frida Diego'dan ayrılır ama aşkı bitmez. Hala çok canlı ve çok yoğun aşk duygusu içerisindedir. Ve üç sene yaşarlar bu ayrılığı ta ki Frida geçirdiği bir trafik kazasına kadar. Frida geçirdiği trafik kazası sonucunda yine hastaneye düşer, yine yatalak bir pozisyonda tedavi görür. Ve onu ziyarete gelenlerden bir tanesi büyük aşkı Diego'dur. Diego, Diego yaptığı bu ziyaretlerden bir tanesinde Frida'ya evlenme teklif eder.
Zaten deliler gibi aşık olan Frida hiç düşünmeden, tereddüt etmeden bu evliliği kabul eder. Yani Frida ile Diego yeniden birliktedir. Ee, şöyle bir şey anlatayım. Frida'nın yazmış olduğu bir not vardır. Hani dedik ya, hani çok yakışıklı bir insan değildir e, Diego diye. E, annesine kastederekten Frida şöyle bir cümle kullanır. Seni çirkin bulan annemden bile e, nefret ettim. Senin güzelliğini göremeyen herkesten, sana benim gözümle bakamayan insanları hiç anlamadım. Sevgilim, yeniden dünyaya gelsem yine seni severdim. Canlı canlı çürüyeceğimi bile bile der Frida Diego aşkı için. Ama bu aşk tabii ki elbette e, günün birinde e, son bulacaktır. Frida Diego tarafından defalarca kez aldatılmış bir kadındır. Ama şimdi bunu söylediğim zaman belki kadınlar kızacak. Çünkü Frida özellikle kadınlar için e, aşkın bir idolüdür. Bilmiyorum hiç böyle bir şey duydunuz mu ama Diego Frida'yı defalarca kez aldatmıştır. Frida ise Diego'yu bir kere aldatmıştır. Meksika'nın ünlü müzisyeni Chavela Vargas ismindeki bir ranchera sanatçısıyla aldatmıştır. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Chavela Vargas bir kadındır ve Frida Diego'yu bir kere aldatmıştır. O da bir kadınla. Ha, bu arada tırnak içinde belirtmek istiyorum. Hani bu ranchera konusu, yani Meksika'nın e, bu halk müziği e, müziği olan bu ismi ilerleyen bölümlerde işleyeceğim. Hatta bunu birkaç farklı konuda, birkaç farklı coğrafyada e, ranchera konusunda işleyeceğim. Chavela Vargas da Meksika'nın e, ranchera kraliçesi olarak bilinir ve Frida'nın hayatındaki tek kadın aşk olarak, daha doğrusu ilişkisi olarak da e, bahsedilir. Bilmiyorum tabii bunu hiç duydunuz mu? Şimdi aşkın en aşk hali dedik ya, çok enteresan şeylerimiz var, çok enteresan konularımız var. Aşk konusu bu bahsedeceğimiz hikayelerde bazılarınıza ilham verecek, bazılarınıza ise e, ibretlik ders verecek. Bundan hangi, bu hikayelerden hangi sonucu çıkartacağınızı tamamen size bırakıyorum. Karar sizin. Ama şimdiki hikayemizi hadi gelin Meksika'dan, kelimelerle yolculuğumuzu Meksika'dan başka bir ülkeye, İspanya'ya taşıyalım. İspanya da çok güzel bir yer. Bilmiyorum gidenler var mı? Ama ben İspanya ile ilgili e, edindiğim bir bilgi şu, şu yönde bana çok tuhaf gelmişti. Mesela vakti zamanında Madrid'de işte ne bileyim parkta otururken, e, ne bileyim sokakta veya bir kafede otururken kitap okuyamazsınız. Bu bir yasa değil, bu bir kanun değilmiş. Bu yazılı olmayan bir kanun gibi düşünün lütfen. Çünkü kafede, parkta, yani toplum içerisinde kitap okumak halk tarafından çok ama çok ayıplanırmış. Bunun nedenini biraz Araştırmak istedim. Çünkü o dönemler biliyorsunuz diktatör Franco dönemi. Hani Franco mu yasakladı böyle bir şeyi? Sonuçta bir diktatör ne ister? Cahil bir toplum ister. O yüzden mi acaba okumayı yasakladı? Böyle bir kanun mu çıkarttı diye araştırdım. Ama böyle bir sonuç da elde etmedim. Hani tam olarak nedenini bilmiyorum ama o dönemde İspanya'da kitap okumanın da toplum tarafından ayıplandığını okumuştum. Şimdi bizim e, aşkın aşk hali dedik ya. Şimdi bu çok farklı bir <laughs> hal alacak. Çünkü İspanyol bir sanatçının aşkından bahsedeceğiz. Bu ismi çok iyi biliyorsunuz. Salvador Dali. Şöyle çağrıştırayım. Bir zamanlar bir özel e, kanalda yayınlanan bir dizi vardır. E, La Casa de Papel diye bir dizi vardı. İzleyenler bilirler. E, o dizideki oyuncular banka soyarlar. Ama banka soygununa girerken yüzlerinde bir maske takarlar. Beyaz bir maske, ince kıvrımlı bir bıyık ve pörtlek bir göz vardır. İşte o maskedeki yüz Salvador Dali'ye aittir. Salvador Dali o dönemde İspanya'nın en önemli, en büyük, en tanındık ressamlarından bir tanesidir. Bir gün şair bir arkadaşının evine misafir olur ve ilk defa gidecektir. O eve yemeğe davetlidir. O gün yemekte Salvador, Salvador Dali hayatının şokunu yaşar. Çünkü şair arkadaşının karısı Gala'ya görür görmez aşık olur. Gala da boş kalmaz Dali'ye karşı, o da yoğun bir duygu beslemeye başlar. Önce bu çift mektuplarla flörtleşmeye, sonrasında ise yüz yüze görüşerek flörtü aşka çevirmiştir. Artık yasak bir ilişki vardır ama Gala zaten çok uzun sürmez kocasından ve bir tane de kızı vardır, bir tane de çocuğu vardır Gala'nın. Kızını ve çocuğunu terk eder ve Salvador Dali ile ilişkisini yaşamaya başlar. Artık kızının sorumluluğunu kocasına vermiştir. Çünkü Gala'nın tek sorumluluğu artık Salvador Dali'dir. Öyle ki ekonomik konulardan tutun da sergilere, yani her konusuyla Dali'nin alakalı her konuyla ilgili Gala ilgilenmeye başlamıştır. O kadar büyük bir aşk besler ki Gala Dali'ye. Çok enteresan bir anekdot paylaşacağım. Yani bana en azından enteresan geliyor. Bir gün bir davetten arabayla evlerine giderlerken yoğun bir yağmur yağışı altında arabanın lastiği patlar. Şimdi siz bekliyorsunuz ki Dali indi, lastiği değiştirdi veya tamirci çağırdı, lastiği değiştirdi ama hayır. Gala Dali'yi arabadan indirmez, ıslanmasın, hastalanmasın diye Gala'nın kendisi iner arabadan, lastiği değiştirir. O esnada da Dali Gala'yı izlemektedir. Düşünün ki nasıl bir aşk. Herhalde bunu ben yapsam, kız arkadaşım olsa beni parça pinçik yapar diye düşünüyorum. Neyse, Dali ve Gala'ya geri dönersek, bu yasak bir ilişkidir aslında. Yani e, toplum tarafından da çok tasvip edilmez. Hatta Dali'nin babası bile bu ilişkiye çok ama çok tepki gösterir. Dali Gala'dan ayrılmayınca Dali'nin babası Onu evlatlıktan reddeder. Bu Dali'yi çok üzmez. Aksine sanatına, resimlerine yansır. Ama babasını da şöyle bir protesto ettiğini okumuştum. Bir gün kumsala iner, saçlarını komple keser. Saçlarını kumsala da gömer, kafasına da bir deniz kestanesi koyarak fotoğraf çeker. Bunu da internetten bulabilirsiniz. Hatta Dali'nin en meşhur fotoğraflarından bir tanesi olarak geçer. Babası da Dali'yi evlatlıktan reddettikten sonra artık İspanya'da kalmanın gereği yoktur ve Paris'e yerleşirler. Dali Paris'te Picasso ile tanışır ve hatta onun eserlerinden etkilenerek Picasso tarzında resimler yapmaya başlar. Yine Gala hayatındadır Dali'nin, birliktelikleri sürer. Ekonomik durumları dedik ya çok iyi değildir e, Gala ile Dali'nin ama bu çok da etkilemez onları hayatlarında. Ama bir gün çatlaklar gün yüzüne çıkmaya başlar. Hem de çok enteresan bir şekilde. Çünkü Gala Dali'ye der ki ben evlilik dışı ilişkide ve hayatımda özgür kalmak istiyorum der. Çünkü Dali ile Gala, Gala tanıştıkları andan itibaren hiç bir araya gelmiş, hiç birliktelik yaşamış bir insan değildir. Hiç ilişki yaşamamış olan bu insan da Gala'da artık tepki verir. Dali sevdiği kadını kaybetmemek istediği için Gala'nın bu uçuk teklifini kabul eder. Hatırlayın, sohbetimizin başında bugünkü konumuzda demiştik ki aşkın en aşk hali işte bu onlardan bir tanesi. Dali sevdiği kadının birçok erkekle ilişki yaşamasına göz yumar ve Gala birçok ünlü ressamla, şairle, yazarla birliktelik yaşar. Hatta eski kocasıyla birlikte olur. Dali buna ses çıkartmaz ama sağlığını da çok kötü şekilde etkiler. Artık Dali elleri ayakları titreyen bir ressamdır. Dolayısıyla artık Dali resim, e, resim de yapamamaktadır. Dali ile Gala'nın birlikteliği bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar devam eder. O tarihte Gala bu hayata veda eder. Dolayısıyla sevdiği adam Dali'ye de veda eder. yedi yıl yaşar Dali Galasız ama kendini evine, odasına kapatır. Yemeden içmeden kesilir, sağlığı iyice bozulur ve Gala öldükten yedi yıl sonra artık resim de yapamayan Dali, Salvador Dali bu hayattan göçüp gider. Enteresan bir aşk. O yüzden de araya sıkıştırmak istedim. Tekrar ediyorum e, bu cümlemi. Bugün sizinle yapacağımız konu aşkın en aşk hali. Herhalde bu bahsettiğimiz konular ne demek istediğimi biraz daha anlatır. Bu cümlenin, bu sloganın içeriğini bir tık daha doldurur. Ama şimdi bahsedeceğimiz hikayedeki aşkı çok seviyorum.
Bu aşktan bahsetmek için de hani Meksika'dan İspanya'ya geçtik ya, hadi gelin çantalarımızı sırtımıza yükleyelim, sırt çantamızı alalım ve kelimelerle yapacağımız yolculuğu İngiltere'ye çevirelim. Beatles grubunun dört üyesinden birisi olan John Lennon ve onun büyük aşkı Yoko Ono'dan bahsedelim. Yoko Ono aslında evli olan bir kadındır. Ve bu evlilikten ee, artık yorulmuştur, ee, pes etmiştir yani kısaca ve evlilikten ayrılır, boşanır. Hatta boşanmadan önce Yoko Ono'nun intihar teşebbüsü söz konusudur. Onu intihardan kurtaran kişi de eski kocasıdır. Yoko Ono kocasından ayrıldıktan sonra, bu da bir ressamdır bu arada Yoko Ono, e, resim sergisi açar. Ve bizim John Lennon, Beatles grubunun dört üyesinden birisi olan John Lennon resme meraklıdır ve Yoko Ono'nun resim sergisine katılmak için hareket eder. O da tıpkı Frida gibi orada güzel eserler, güzel tablolar görmeyi beklerken Yoko Ono'yu görür ve ondan daha güzel bir eser olmadığı kanaatine vararak Yoko Ono'ya yüreğini, duygularını kaptırır John Lennon. Ve bir birliktelik doğar ve bu birliktelik çok güzel ama çok mutlu bir şekilde devam eder. John Lennon Yoko Ono ile tanıştıktan sonra artık sanat hayatını biraz geriye doğru çeker. İkisi de e, haksızlıklara göz yumamadığı için Yoko Ono ile John Lennon protesto faaliyetlerine girerler. Cebeli Tarık Boğazı'nda John Lennon'un bir şarkısı, yani Beatles grubunun bir şarkısıyla ilk danslarını yapar ve evlenirler. Sonra sakin hayatlarına geçtiklerinde bir örnek vereyim. Amsterdam Hilton'da bir protesto gerçekleştirirler. Hatta John Lennon o protesto gerçekleşirken şöyle de bir cümle kullanır. İnsanlar bazı şeyleri protesto etmek için farklı yöntemler olduğunu da anlamalılar der. Vereceğimiz örnekte olduğu gibi Yoko Ono ile John Lennon Amsterdam'daki Hilton Oteli'ndeki odalarındaki yatakta bir hafta boyunca gazetecileri ağırlarlar. Gazeteciler bu ikiliye sorularını yataktayken sorar ve bu ikili cevapları yatakta verirler. Yani protesto etmenin belki de en medeni ve en farklı şekillerden bir tanesini uygularlar. Ama hayat artık onları iyice yormuştur ve onlar aşklarını yaşamak isterler ve bu aşka bir de meyve vermek isterler. Bu ikilinin bir de çocukları olur. Bir oğulları olur. Çocuk dünyaya geldikten sonra Yoko Ono resmi bırakır, John Lennon da sahneleri bırakır. Hatta Elton John'la John Lennon'un bin dokuz yüz yetmiş dört yılında birlikte sahne aldıkları, yani birlikte konser verdikleri son organizasyondur John Lennon'un sahneye çıkışı.
O kadar sakin bir yaşam isterler ki yaşadıkları yeri terk ederler. Central Park'ın karşısındaki bir apartmanda kiraladıkları dairede gözlerden ırak bir yaşantı sürdürürler. Bir gün apartmandan çıkmak için yöneldiklerinde John Lennon'un bir hayranı John Lennon'u kafasından vurarak öldürür. John Lennon son nefesini yine Yoko Ono'nun kucağında, dizlerinde, avuçlarının arasında verir son nefesini. Sonrasında katile sorarlar neden böyle bir şey yaptın diye. Katilin cevabı çok enteresan. Onu o kadar çok seviyordum ki başkasıyla paylaşmak istemedim der. Ne kadar garip değil mi? Aşkın bir de bu hali var, bir de bu şekli var. O yüzden sloganımız aşkın en aşk hali. John Lennon öldükten sonra Yoko Ono ne yaptı derseniz eğer, o daha çok toplumsal sorumluluklara yöneldi. Aa, mesela İzlanda'da bir e, kule inşaatını tamamladı. E, Imagine Peace ismindeki bir kulenin açılmasını sağladı. Hatta Japonya'da John Lennon Müzesi açtı sevgili dostlar Yoko Ono John Lennon öldükten sonra. İşte dedik ya aşkın en e, aşk hali diye bu hikayemiz, bilmiyorum, e, bana göre çok kaliteli bir aşktı bu ikilinin yaşadıkları, en azından bundan önceki bahsettiğimiz konulara nazaran. Ama çok mu e, ülke dışında gezdik? Biraz Anadolu'ya geri dönelim mi, ne dersiniz? Anadolu'ya geri dönelim. Ha, merak etmeyin. Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin değil bahsedeceğimiz veya hani diziyle meşhur olan e, Kanuni ile Hürrem aşkından bahsetmeyeceğiz. Biz daha çok yazar ve şair olan isimlerden bahsedeceğiz ve bunlardan bir tanesi, daha doğrusu e, hikayemizin ana karakteri Tomris Uyar olacaktır. Bu ismi duyduğunuzu düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada çok fazla görüyorum. E, Tomris Uyar'la ait olan e, sözleri paylaşan çok fazla e, ileti, çok fazla paylaşım görüyorum. O yüzden Tomris, Tomris Uyar'ı tanıyacağınızı düşünüyorum. E, Tomris Uyar e, aslında Ülkü Tamer'le evlidir. Ülkü Tamer de e, kendisi gibi bir edebiyatçı, bir şairdir. Fakat e, bu evlilik çok uzun sürmez. Tomris Uyar'la Ülkü Tamer'in evliliklerinden bir kızları, bir çocukları dünyaya gelir ama çocuk ne yazık ki süt boğulmasından dolayı hayatını kaybeder. Çocuklarını kaybeden bu çift de o günden sonra artık anlaşamaz hale gelir. Ve dediğimiz gibi ilişkileri çok uzun sürmez, evlilikleri çok uzun sürmez ve boşanmaya karar verirler. O dönemde Tomris Uyar, şimdi ismi, söyleyeceğim ismi çok iyi tanıdığınızdan eminim. O dönemde Tomris Uyar, Cemal Süreyya ile birlikte Papirüs dergisini çıkartmaktadır. Ve bu çalışma ikilinin yakınlaşmasını sağlar. Zaten Cemal Süreyya Tomris'e deliler gibi aşıktır. Şöyle bir cümle okumuştum.
Cemal Süreyya'nın yazdığı şiirlerin büyük bir kısmının Tomris Uyar'a ait olduğunu, yani ona yazılmış olduğunu okumuştum. Çünkü Cemal Tomris'e o kadar büyük bir aşkla bağlı ki sanırım hikayeyi dinledikten sonra buna belki aşk değil saplantı diyenleriniz bile olacaktır. Bu ikili arasındaki yaşananlar aşka dönüşür ve birliktelik başlar. Fakat dedik ya, Cemal Tomris'e çok ciddi aşk yaşar. Hatta şöyle düşünün, mesaisi bittiğinde hiçbir yerde oyalanmadan koşa koşa evine gider. Tomris'in yanında zaman geçirmek ister. Ama Tomris bundan artık sıkılır ve bir gün Cemal'i karşısına alır. Ve Cemal Süreyya'ya der ki ya evden dışarıya çık, biraz arkadaşlarınla dolaş, onlarla vakit geçirmek istediği, vakit geçirmesini söyler. Cemal Süreyya bu konuşmayı yapıldığı günün akşamında, ertesi akşamında eve geç gelir. Tomris biraz mutlu olur, heveslenir. Bu birkaç akşam devam eder. Ta ki tesadüf eseri bir akşam Tomris camdan dışarıya baktığında Cemal'in apartmanın önünde beklediğini görene kadar. Halbuki Cemal sadece Tomris'in verdiği sürenin dolmasını beklemektedir. Ve Tomris Uyar, Cemal Süreyya'nın ona duyduğu aşkı veya ona duyduğu e, bu duyguları şöyle özetler Cemal Süreyya'nın kişiliği için. Şahsiyet rötarı diye bir ibare kullanılır. Sonrasında bu ikilinin ilişkisi artık çatlaklar verir ve tabii ki boşanma, yani ayrılık söz konusu olur. Boşanma dedim, özür dilerim, zaten evlenmediler. Ayrılık söz konusu olur. Ve bir süre sonra Tomris Uyar'ın hayatına başka bir insan girer. Ve yine bu ismi duyduğunuzu düşünüyorum. O kişinin ismi de Turgut Uyar'dır. Yine edebiyatımızın önemli yazarlarından, önemli şairlerinden bir tanesidir. Tomris ile Turgut tanıştığında tam yedi sekiz sene boyunca Turgut eline kalem hiç almaz, hiç şiir yazmaz. Tomris ise Turgut'u en sert şekilde uyarıp en sert şekilde eleştiren dostlarından bir tanesidir. Ve sonrasında bu ilişkide büyük bir aşka dönüşür ve hatta Tomris Turgut'la evlenir. O günden sonra Tomris Uyar, Turgut Uyar isminde bir çift girer hem hayatımıza hem de edebiyat dünyasına. Fakat Turgut Uyar da çok ama çok kıskanç bir kişiliktir ve bu yoğun kıskançlık duygusu da ne yazık ki Tomris'i yine sıkar. Fakat boşanmazlar. Ee, bin dokuz yüz seksen beş yılında Turgut ölünce bu evlilik, bu aşk son bulur. Ve o dönemde Tomris Uyar eşini kaybettikten sonra normal rutin hayatına yazılar yazmaya, şiirler yazmaya, eleştiriler yazmaya devam eder. Bu sefer hayatına bir önemli isim daha girer. Fakat bu bir aşk değil, bu bir dostluk ilişkisidir. O kişi ise yine edebiyat dünyamızın önemli isimlerinden birisi olan Edip Cansever'dir sevgili dostlar. Bakın, üç önemli isimden bahsettik. Tomris Uyar'ı sayarsak, ayrı koyarsak, üçü de edebiyatın önemli isimlerinden birisi. Tek kadına aşıktır. Ama dedik ya, Edip'le Tomris'in ilişkisi aşk ilişkisi değildir. Dostluk ilişkisidir. Hatta Tomris Edip için şunu söyler. Bana aşktan daha değerli duyguyu, dostluk ve arkadaşlık duygusunu öğreten kişi Edip'tir der. Ta ki ölümünden birkaç sene öncesine kadar, bir itirafta bulunana kadar. Tomris ölmeden önce bir sohbette Edip'e olan hayranlığını dile getirir. Hatta yaşadığı ilişkiler, yaşadığı aşklar arasında en çok hayranlık beslediği kişinin de Edip Cansever olduğunu söyler. Edip Cansever peki Tomris'le olan ilişkisini veya Tomris'e olan duygularını nasıl dile getirir derseniz bir iki cümleyle bunu özetleyebilirim. Edip der ki Tomris için, Tomris rakı içmeyi sever, ben Tomris'i. Sanırım bu cümle bile her şeyi anlatır ama bir de şu cümleyle bu işi perkinleştirelim, perçinleştirelim. Edip der ki, bana ne zaman saati sorsalar onu o geçiyor derim. Bana derler ki artık yeter, bu saatini tamir ettir dediklerinde hiç kimse sormaz ki bana ben o saati tamir ettirmek istiyor muyum diye. O saat hep onu o geçiyordur bana göre der Edip Cansever büyük aşkı Tomris Uyar için. Ama tırnak içerisinde sevgili dostlar, bu ilişki platonik bir aşktır. Yani Tomris Uyar'la Edip Cansever hiçbir aşk, hiçbir ilişki yaşamış değillerdir. Sadece platonik bir aşktır ama her ikisi de birbirine hayran iki kişiliktir. <clears throat> Özür diliyorum. Aşkın, aşkın en aşk halinin son hikayesiyle e, tamamlamak istiyorum sevgili dostlar. Bunu da çok uzatmayacağım. O yüzden hemen araya sıkıştıracağım. Graham Bell ismini duyuyorsunuz, duymuşsunuzdur, biliyorsunuz. Hani bu telefonu icat eden büyük mucit var ya. Graham Bell ilk telefonu yaptığında onun telefonu yapma amaçlarından, icat etme amaçlarından birisi şudur. Çok sevdiği kadınla yakın diyalog, yakın ilişki, sık görüşme sağlamak istediğini okumuştum. Hatta telefonu icat ettiğinde ilk telefonun bir tanesini kendi evine, diğerini de sevdiği kadının evine kurduğunu okumuştum. Sevdiği kadının ismi, Graham Bell'in aşık olduğu kadının ismi Alexandra Lolita Oksana'dır. Ve düşünsenize, Graham Bell her telefonu açtığında merhaba Alexandra Lolita Oksana demektedir. Çok uzun değil mi ya? Yani konuşmanın yarısı ismini söylemekle geçer. Bunun üzerine Graham Bell Alexandra Lolita Oksana ismini kısaltır ve alo der. Yani Graham Bell her telefonu açtığında alo, merhaba aşkım diye açar.
Alo kelimesinin hayatımıza girişi, telefonun icadı Graham Bell'in sevgilisi Alexandra Lolita Oksana'dır sevgili dostlar. Ve bu hikayeyle birlikte bugünkü sohbetimizi de tamamlamış olalım sevgili dostlar. Nil T V ekranlarında Çok Mu Konuştum programında sizlerle beraber olduk. Umarım sıkılmamışsınızdır, keyif alarak dinlemişsinizdir. Ee, bir dahaki programda görüşmek üzere demeden önce sizden rica ediyorum. Eğer bu sohbetleri seviyorsanız lütfen eşinize, dostunuza öneriniz. İzleyenlerin sayısı artsın, paylaşımlarımız daha çok insana ulaşsın. Kültürel sohbetimiz daha çok insan tarafından zevk alınsın. Kafanızı şişirdiysem affola. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Nil T V ekranlarından Çok Mu Konuştum programından herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla, keyifle kalın.